Hayırlı uzun ömür, bereketli uzun ömür istiyor musun? Bunun duası. Men kâle ba'de kulli salatin. Her beş vakit namazından sonra. Bir başka rivayette ba'de kulli dübri salatihi diye de gelmekte. Yani her beş vakit namazın peşinden, namazdan sonra selam verdikten sonra teşehhütteki celse, ettehiyyatı okurken oturduğu vaziyet, oturuş vaziyetini bozmadan, yani sağ ayağı dikili, sol ayağın üzerine oturduğu halde okunacak diyor. Ne okuyacak? Sübhane men la ya'lemu kadrehu gayruhu ve la yebluğul vasifune sıfatuhu. Vasifune, oradaki nunun hareketi fethe. Sıfatuhu. İşte şu dua okunacak. Atalallahu Teala umruhu, ömrünü Allah Teala uzun edecek. Ve razakahul berekete fihi. Allah Teala ömründe, onun ömründe berekat ihsan edecek. Ömürde berekat nedir? Emmerahullahu Teala fil İslam. Allah Teala onu meşru hayat nasip edecek. Berekat. Berekat nerede? Tayyip lokmada. Allah Teala sana tayyip lokma verecek. Kolayca. Yani Allah Teala'ya bazı kişiler diyor ki yok bana diyor Allah'ım diyor rızkımı diyor habis yoldan ver diyor. Bazı kişiler öyle demiş oluyor. Mesela biz tarikat ehliyiz diyorlar ama rızkımızı habis yoldan verebilirsin diyorlar. Yok, eğer senin rızkın bellidir ama sen onu istersen Allah Teala'dan temiz olarak talep edersin. Temiz olarak ver diye dua edersin, talep edersin. Ama istersen Allah'ım bana habisi de olur. İşte haram helal ver Allah'ım sözünde olduğu gibi. Aciz kulun yer Allah'ım. Sözünde olduğu gibi. Yani şöyle düşün. Mesela bana diyorsun ki şu eşyayı bana verir misin? İstersem sağ elimle uzatırım, istersem sol elimle uzatırım. Bana çok kolay değil mi? Ama Allah Sübhanehu ve Teala'ya da çok kolaydır. Hiçbir zorluk yoktur. Zaten rızkınız semadan iniyor. Ey cemaat büyükleri. Yani fiili dua ayrıdır, kavli dua ayrıdır. Eğer bir kişi marketinde zararlı gıda satıyorsa onun karı Müslümanlara zarar verdiği için helal olamaz. Helal olmayan karından sadaka veren kişi Mesela haram paradan sadaka veren kişi kafir olur diyor. Kabul olsun diye inanıyorsa ya da kabul olsun denilince amin diyen kişi de kafir olur diyor. Böyle bir tehlikeyi nasıl göze alıyorsunuz? Ya da bir kişi mesela hastahanesi varsa o hastahanesinde insanları zararlı ilaçlar ile zehirliyorsa, yani insanların hastalığını tedavi etmeyen, sadece semptomlarını baskılayan denilmiş hekimler tarafından bu erbabınca müsellem olan, bilinen, malum bir hakikat oldu artık. Gizli değildir artık bu hakikat herkese. Bunu hastahane sahipleri de duydu. İşte ehli sünnet hocaları da duydu. Fakat ehli sünnet hocaları taşların altına elini koymak istemiyorlar. Say altına elini koymadığın taşları yarın o taşlar ezer bugün lakayt başları demiş Selman Fani. Niye lakaytsınız? Niye Allah Teala'dan korkmuyorsunuz? Men khâfallâhe khâfe minhu kullu şey. Kim Allah'tan korkuyorsa ondan her şey korkar. Ama kim Allah'tan korkmuyorsa her şeyden korkar. Ebedi hayata kıyas edersek bu alemdeki hayatımız bir saniye gibidir, bir lehze gibidir. İşte o çok kısa bir lehzede ne büyük kabahat işlemektesiniz şu menhiyata susarak, rıza göstererek. Ey ehli sünnet hocaları! Yani Kur'an kursu müminlerin imanının aynasıdır. Hocaların imanının aynasıdır. Bir duyuyoruz işte yok bilmem cübbeliler şöyle bir lüks camiyi açmışlar, milletin hizmetine sunmuşlar. İşte bilmem ne vakfına şöyle şöyle milyonlarca para gelmiş. O kadar lüks cami, o kadar lüks sohbet mekanı açtıysanız onun şöyle kenarı da Allah rızası için küçücük bir fırın açmaya ferasatınız yetmedi mi? Allah korkunuz buna yetmiyor mu sizin? Hani Şeyh Şibli kıssasını çok çok tekrar edelim. Şeyh Şibli Hazretlerinin bir fırıncı çok seviyordu. Allah'ım bana Şeyh Şibli, bana Şeyh Şibli, bana Şeyh Şibli diye. İşte filan din büyüğünü seviyorum ya da Hazreti Üstazımızı seviyorum. Hazreti Üstaz, nerede senin Hazreti Üstazını sevdiğin şu hikayeden malum olur. İşte Şeyh Şibli'yi seviyorum diye dua ederken bir gün Şibli Hazretleri onun bu halinden elbette Allah Teala'nın izniyle haber buluyor ve gidiyor Şeyh Şibli'nin fırınına. Ey fırıncı, bana Allah rızası için bir tane ekmek verir misin diyor. Fırıncı da bakıyor ki böyle geda gelmiş, divana gelmiş. Git diyor ya, divana gedalara sürekli verirsek kendimize ne kalır diye laf sokuyor, kovuyor. Şeyh Şibli Hazretleri orada ayrılıyor. Sonra bu durumdan haber Alan bir kişi diyor ki ya kimi kovdun, haberin var mı senin? O çok sevdiğin, görmek istiyorum dediğin Şeyh Şibli Hazretleri var ya, sen şimdi onu kovdun diyor. Eyvah diyor, peşinden koşuyor koşuyor. Bilmem bir vakit sonra yakalıyor, ayaklarına yıkılıyor. Ne olur beni affedin, ben sizi ne kadar seviyorum bir bilseniz. İşte lütfen mekanımıza teşrif edin, lütfen üstadım, lütfen üstadım, himmet eyle üstadım, değil mi? Şefaat eyle üstadım, seni seviyorum üstadım demiş. Şibli Hazretleri peki demiş, teşrif etmiş. Denilen saatte, denilen günde bir teşrif etmiş, bakıyor. Fırıncı eyvah, tüm alemi neredeyse toplamış evine, bilmem kaç tane inekler kesilmiş, kazanlar asılmış, kaynıyor güzelim yemekler, işte sofralar serilmiş, tüm ahali yüz binlerce, bilmiyorum 500, bilmiyoruz kaç tane insanlar gelmiş. Sofralar dolu. Buyurun buyurun demişler Şeyh Şibli Hazretleri. Yani siz önce buyurun. Şibli Hazretleri o zaman ayağa kalkmış. Ey insanlar, cehennemlik birisini görmek istiyorsanız şu ev sahibine bakın demiş. İnsanlar feryat etmişler. Nasıl olur bu kadar kurban veriyor ya? Bu kadar kurban <laughs> veriyor. Değil mi? Kurbanlarda ne kadar kurbanlar kesiyor şunlar şunlar şunlar. Efendim peygamberimizin adına da bir kesi vermiş, kurslarımız adına bir kesi vermiş kurbanlar. Bak parasını bu kadar kurslara vakfetmiş, bu kadar hizmetler, bu kadar binalar, bu kadar lüks binalar, Allah. Fakat Allah yolunda bir tane ekmeği vermiyor. Nefsi için bu kadar masraf yapıyor insanlar görsün diye. Nefsinin havası için bu kadar masraf yapıyor. Ama lüks binada yerleşelim, biz lüks binalarda hizmet edelim diye nefsinizin havasına tabi olarak mı bu kadar harcamalar, masraflar yapıyorsunuz da Allah rızası için sofraya temiz bir ata tohum buğday unundan ekmek koymaya paranız yetmiyor mu gerçekten? Şibli Hazretleri dediği gibi cehennemlik birisidir bu. Allah rızası için şu kadar azıcık bir tane ekmeği veremedi. Kendi nefsinin rızası için milyonlar efendim harcıyor diye ben bu mekandan bir kuruş da yemem. La te'kul illa ta'ame takiyyin, ancak muttakilerin taamını ye buyuruldu hadis-i şerifte. Ben buradan bir şey yemem diye ev kema kal aleyhi rıdvan Kaddesallahu sırrahul aziz oradan ayrıldığı gibi şimdi piran terk etmiyor mu mekanlarınızı, kutsi denilen, tasavvuf dergahları denilen mekanlarınızı ki orada ellezi domuz kılı ekmeği <laughs> yenilen mekanda ruhaniyet mi kalır? Ne yapıyorsunuz ya?
Sadece şu duayı size özetleyecektim. Ama işte insan dert konuşturur. Siz nasıl lakayt kalabiliyorsunuz? Lakayt kalabiliyorsunuz. Aman bana zarar. Geçenlerde bir yaşlı hoca abi diyor ki, yaşlı hoca efendi diyor ki, işte yaşlandıktan sonra beynel havf ve recada yaşlandıktan sonra umut tarafı çok olması gerekiyor. Genç iken korku tarafı çok olması gerekiyor. Yaşlanınca umut tarafı çok olması gerekiyor bir insanda diyor. Çünkü işte insan yaşlanınca Allah Teala onun ak sakal falan, ak saç falan Allah Teala onu affeder vesaire müjdeleri var çünkü. Peki tamam da ama bozdunuz. Siz bozdunuz. Bunu düzeltmeyecek misiniz? Bir. Tamam artık bizim umudumuz çok, biz kurtulduk diyorsunuz da, hani diyorsunuz demeniz gerekiyor da korkunuz nerede? Korku da olması gerekiyor. Tamamıyla umut değil. Çünkü cennetle mübeşşir müjdelenmiş değil kimse günümüzde. Korku tarafı neyden olacak? Korkmanız gerekmiyor mu? Azıcık korkmanız gerekmiyor mu? Evet, korkmanız da gerekiyor. Neyden korkacaksınız? İnsanları zehirliyoruz. 3 tane mekanımızda. İnsanlara zarar katkılı ekmek yediriyoruz. Domuz kılı var içinde denilen ekmeği yediriyoruz. Hastahanelerimizde şifa değildir, modern tıp yalandır diye hekimler sunmuş iken Adil Salih vesaire, biz o zararlı ticareti tercih ediyoruz. Marketlerimizde hazır gıda asla yemeyin diye uzmanlar haykırmasına rağmen biz hazır gıda satıyoruz. Hiç Allah'tan utanmıyoruz diye oradan korkuyor musunuz? Azıcık bir korkunuz var mı oradan? İşte onu yansıtır mısınız lütfen? Biz bu kadar az korkuyoruz, siz fazla korkun, korkun ey gençler. Şimdi siz efendim bizden sonraki bölge idarecileri, idareciler, alimler, şimdi Kur'an kursunu vesaire kendi sofranızı temizleseydiniz, masaya bir kere sıdk yumruğunu vurabilirdiniz. Hayır, daha iyi değil mi? Yani yarın bu yaptığınız kabahatiniz Allah Subhanahu ve Teala çok korkunç yakalama ile yakalayacak. Korkunç bir şey çünkü bunlar. İnne batışa rabbike leşedid. Değil mi? Evet, şimdi bu duayı okuyan kişinin ömrü uzun olacak ama sofrası temiz olma şartıyla. Sofranız domuz kılı zarar katkılı ekmekten temiz olma şartı. Bir. İkincisi, birisine Evliyaullah'tan bir zata demişler bana dua eder misin? O da demiş ki sen önce zulüm yaptığın o Zindanındaki mazlumları kurtar, zulüm yaptığın kişiler ile helalleş, benim duama ihtiyacın kalmaz demiş. Onun gibi zulüm devam ediyor. İnsanlar ümmeti Muhammed zehirleniyor. Madden manen hasta ediliyor. Kimin duası sebep? İşte şu yaşlı alimlerimizin mubahtır diyen fetvası sebep. Yani neden alimlerimiz meydana çıkıp da dua duyurmuyorsunuz? Geçen bir belgeselde diyor işte Amerika şeker üretmiş. Ama doğal bir şeker değil. Para hırsıyla aldatılmış, içine taş tozu katıyor deniliyor. Ya da şeker küp şeker haline gelmesi için yapıştırıcı kimyavi maddeler katılıyor deniliyor. Peki şeker üretmiş ve onu İran'a satmak istemiş. Bakın neden hocalara söylüyoruz bu tağşişleri, fetva duyurun diye neden söylüyoruz? İran'a satmak istemiş. Fakat İran halkı Müslüman olduğu için gayrimüslimin ürettiğine güvenememiş vesaire, almamış onların şekerini. Bu sefer Amerika kapitalizması, tüccarları, üreticileri İran'daki mollalara demiş, imamlara, din alimlerine fetva duyurun, bizim şekerimizi yesinler demiş. Gördünüz mü? Gördünüz mü fetva nasıl hizmet ediyor o Rockefeller'in ticaretine, gıda terörüne, ilaç sanayisine nasıl da fetva hizmet ediyor. Ondan sonra İran'daki alimler fetva duyurmuş. Şekeri alın ey insanlar, Allah'ın nimeti değil mi? Nasıl yemezsiniz? Oradan kovmuşlar, buradan yalanlı kovmuşlar. Vaaz ediyor kürsüde şeytan denildiği gibi millet hepsi şeker satın almaya başlamış. Ondan sonra artık Avrupa bakıyor, faydenin bir kısmını, şu kadar kısmını size vereceğiz demiş ilk başta din alimlerine. Sonra bakıyor millet artık o şekeri satın alıyor. Din alimlerine faydanı vermemize gerek yok demiş kapitalistler, yani şeker üreticileri. Sonra İran'daki mollalar bakıyor ki onlara kardan hiçbir şey verilmemekte. Bu sefer sen mi bizim fetvamız olmadan satabileceğini zannediyorsun diye ters fetvalar duyurmaya başlamış. Sakın Amerika'nın şekerini alma, sakın şöyle zarar, böyle zarar, şöyle oyun, böyle oyun. Artık kimse onların şekerini satın almıyor. Sonra hikaye devam ediyor. Bakın bunlar tarihi, belgesel ispatlanmış bir belgede gördüm, bir yayında gördüm. Bul diyorsanız bulabilirim. Gazetalarda ilan edilen yaşanan tarihi olay bu. Sonra Tekrar artık ellerinde şekerini satacak yerleri yok. Tekrar İran mollalarıyla anlaşmaya başlamışlar. Tamam biz size eskiden şu kadar fazla ya da eksik şu kadar hisse vereceğiz. Tekrar alimler hiç Allah'tan utanmadan İran'daki alim denilen kişiler, taife, guruhun la yuflahun tekrar farklı fetvalar duyurmaya başlamış. Ya biz şunu kastetmiştik, aslında böyledir. Ya da ya onların sözüne bakmayın siz, aslında böyledir diye fetva duyurmuşlar. Tekrar şeker satılmış millete. Şimdi bir masal vardır ya da şöyle bir söz vardır. Mesela demirden kazan yapan kişiyi düşünün. Demirci kazan yaparken istediği yerden o kazanın kulupunu yapabilir ya. Mesela bardak yapıyor. O bardağın kulup böyle tutacağı şeyini istediği, bardağın istediği tarafından çıkartabilir ya. Onun gibi o alimler fetvayı istediği taraftan oynuyorlar. Yolda gidiyorsun, direği istediğin tarafa, nefsinin istediği tarafa çeviriyorsun ya arabanın direğini, direksiyonunu. Onun gibi şeriatın direksiyonunu da istediğin tarafa çevirme ey din alimi. Niye? Sen kendin istediğin tarafa fetva veremezsin. Yalan fetva söylüyorsun. Meydanda temiz un yok. Onun için ata tohum siyes kara kılçık meydanda temiz un yok. Onun için domuz kılı ekmeği mubahtır diye. Allahümme afirli hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente alem bihi minni okunması da burada yazıyor. Duayı tekrar okuyalım o zaman. Sübhane men la ya'lemu kadrahu gayruhu. Ne demek? Tesbih ederim o Allah'ı ki onun zatını, kadrını kimse onun gayrı bilemez. Ve la yebluğul vasifune sıfatuhu. Onun sıfatını, sıfatlarını vasfediciler vasfedemezler. Onun sıfatlarını vasfediciler onun sıfatlarına ulaşamadılar ki vasfedebilsinler. Ma arafnake hakka ma'rifetike ya ma'ruf zikrinde olduğu gibi seni zatını biz hakkıyla tanıyamadık. Senin marifetini hakkıyla tanıyamadık. Sözünde olan bir manadır. İşte şu zikrini kim adet edinirse ömrü uzun olur. Ayrıca Subhanallahi bi'adedi ma alimallah velhamdülillahi bi'adedi ma alimallah Allahu Ekber bi'adedi ma alimallah duası da ömür uzun olmasına vesile. Ya da Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber Subhanallah milel mizan muntehal ilm meblağa rıda ve zineteler. Elhamdülillah milel mizan muntehal ilm meblağa rıda ve zineteler. Allahu Ekber milel mizan muntehal ilm meblağa rıda ve zinetel arş. Bu dualar dahi ömrün uzun olmasına vesiledir diye rivayetler var. Fakat ömrün uzun olmasına vesile yine sıla-i rahmi kesmemektir. Çünkü sıla-i rahim kesilince ömür kısalacağı rivayetlerde vardır. Sıla-i rahim kesmemek ne demek? Çok kötü bir akraban varsa onunla selamı kesmeyeceksin bir. Çok muhtaç akraban varsa ona yardımını kesmeyeceksin iki. Bir de şahne, yani Allah Subhanahu ve Teala kalbinde şirk olmayan herkesin duasını kabul eder. Ancak bir kişi ki diğer kardeşine, din kardeşine kalbinde buğzu var ise onun hiçbir duası kabul olmayacak, ibadetleri kabul olmayacak. Tu'ridul a'mal, emeller Allah Teala'ya arz olunur. Hangi günleri? Pazartesi ve Perşembe günleri. Ama din kardeşine buğzu, kini olan, ay Allah onun belasını versin, vay o şöyle olsun böyle olsun diye beddua eden çok kişileri tanıyorum gerçekten. İşte onların emellerini Allah Teala melaikeye diyormuş ki onun bırak onu emelini, ud'u, bırak onun, terk et onun emelini, getirme benim huzuruma. Onlar ta aralarını ıslah edinceye kadar bırak onun emelini diyormuş Allah Subhanahu ve Teala. Ta ki aralarını ıslah edinceye kadar diyor. Buz, kin, nefret, ara bozuculuk. Gidip de baksana şu şöyle yapıyor, böyle yapıyor demeler. Evet, arkadan konuşmalar vesaire. Peki, şimdi arayı ıslah etmek nedir denilince aslihu zate beynekum hadis-i şerif ayet-i kerime, onun tefsirinde ulema diyor ki aralarına din koymaktır arayı ıslah etmek diyor. Peki senin din kardeşin o senin araya koyduğun dinini kabul etmiyorsa ne olacak? Ama o da mümin. O zaman aranız bozulmaması için o senden özür dileyemiyorsa sen ondan suçluymuş gibi özür dileyeceksin. Peki sahtekar mı olacaksın? Hayır. La tenaza'u, tartışmayın ayetinin emrine itaat edemediğin için özür dileyeceksin. Allahümme gfirli hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente a'lem bihi minni fi emanillah.